Adın Emre olduğu için.
Ya Hafız Vaiz de. Şimdi burada bütün herkes Hafız Vaiz.
Hayır, Emre'sin sen benim için. Emre'sin.
Teşekkür ederim.
Şey çok fazla yankı yapıyor. Biraz kısar mısın hocam?
Bir dakika dur.
<laughs> Estağfurullah. Tövbe. Ya biraz hediye atsanıza lan!
Kime atacaklar? Sana atıyorlar zaten attığı kadar.
Küfürlü mü konuşayım lan burada? Hediye atsanıza lan!
Allah. Bu adam niye sinirleniyor böyle ya? Ya sen niye sinirlenmeden bir yan yapmıyorsun ki?
Hocam bir saniye, çok özür dilerim.
Ama bak benim bari yanımda yapma böyle.
Pardon hocam. Bir saniye sesimi kapat benim hocam.
Yok ben sen küfür etmeyeceğini biliyorum. Nasılsın, iyi misin?
Hocam bir erkek helal süt emmiş bir erkeğe, namusunu korumuş bir erkeğe başka bir erkek tarafından iftira atılırsa o erkeğin o erkeğe karşı hükmü var mı?
Bir kere erkek namus diye bir şey yok.
Ne?
Biliyorsun. Erkekte namus kavramı yok.
Hocam nasıl yani?
Bu hanımlarda var.
Hocam ben namussuz muyum yani? Ne demek? Allah kahretmesin hocam seni. Bana namussuz mu demek istiyorsun?
Ben öyle bir şey demedim. <laughs> Sen niye mi yanlış anlıyorsun? Hanımların kavramıdır.
Niye namus? Şimdi sende de mi namus yok?
Namus kavramı hanımlara ait bir şeydir. Erkekler hanımlardaki olan namusu korumakla görevlidir. Tamam?
Çok yanlış bir düşünce. Hayır. Sen kendi kendine alkışlama lan. Çok saçma sapan bir düşünce bu. Öyle bir şey yok.
Vallahi burada 1000 kişi var, alkışlıyor hepsi.
Erkeğin de namusu diye bir şey var. Erkeğin de namusu diye bir şey var. Metin Saygın hoş geldin. Kapat yayını da biraz sıralamaya sok beni, sonra kapışmalı PK atalım. Hafız Vaiz Emre. Başka bir şey soruyorum. Bir erkek tarafından bana, daha doğrusu erkek bedenine hapsolmuş bir kadın tarafından bana iftira atıldı. Bu platformda. Çocuğunun babası olduğuma dair.
El iftira huve eşeddü mine zina diyor Peygamberimiz. Bir kimse iftira atarak zinadan daha büyük bir günah işlemiştir. Vallahi billahi tövbe etmesi lazım. Senden de helallik alması lazım. Cennetin kapısından içeri giremez.
Hocam video atıyor bir de üstüne üstlük. Hastanelerde gezip video atıyor.
Evet duydum, gördüm, evet maalesef.
TikTok'ta bir TikTokçu. TikTok fenomeni.
Ben seni tanımasam diyeceğim ki
Gördün değil mi? Niye gülüyorsun hocam? Neden gülüyorsun? Hocam bıyık altı gülüyorsun.
çünkü
Ama gülüyorsun hocam bıyık altı.
ama çok ne yapayım?
Ama öğüt verirken, yardımcı olurken gülüyorsun hocam.
Allah kurtarsın seni bunu iftiradan. Ben bir dua okuyayım. Tepe takla geri dönsün o.
Ya hocam ne duası ya? Dur iki katı geldi hocam ya. Bir dakika dur. Arkadaşlar iki katı. İki katı geldi şu anda. Hepinizden rica ediyorum Emre Hoca'ya basalım, bakın alay ediyor benimle. Şu Emre Hoca'ya bir basalım iki katında lütfen.
Ama böyle basmalı masmalı olursa ben de şimdi bütün...
Lütfen yapıştıralım. Yırtalım Emre Hoca'yı ne olur.
Ha.
Lütfen.
Elbet öne geçerim Onur abi.
I saw she in the club, she dancing for dollars.
Ondan sonra görüşürüz.
She got a thing for that Gucci, that Fendi, that Prada, that bitchy bitchy Burberry, Dolce and Gabbana.
Metin Saygın teşekkür ederim.
She feed them fools fantasies, they pay her cause they want her. She Like my style, she like my smile, she like the way I talk. She from the country, think she like me 'cause
Hadi küçük küçük oynayabilirsin. Bir şey olmaz. Müzik sistemim var.
I'm from New York. Look, baby, this is simple, you can't see. You fucking with me, you fucking with a P.I.
Lider 66. Hocam böyle farklı maklı şarkı çalıyorum. Bir şey olmaz değil mi?
Takıl sen takıl.
Fuck you diyorum. Fuck you. Farklı şarkı çalıyorum. Fuck ne demek?
Tamam, önde olduğun için istediğini çal. Ben sana ne diyeyim şimdi? Sen eğlen.
Yemin et. Önde olursam istediğimi çalabilir miyim?
Çal.
Ama sınırları zorlarım.
Zorla.
Kaşınıyorsun ama hocam bak çok ağır şeyler açarım.
Yok o kadar da daha halen kepeklenmedik.
<laughs> Az kalmış ama ipeklenmene. <laughs> Bir hafta 10 güne kalmaz. Bir iki tane TikTok profilini görüp ipeklenirsin yakında. <laughs> Az kalmış. Nasıl TikTok'tan sonra var mı değişim?
Yok aynı devam. Çizgimizi bozmuyoruz elhamdülillah.
Doğru söyle.
Sen de bozmuyorsun, ben de bozmuyorum. Bozduğumu gördüğün an söylersin bana.
Allah'a şükür. Ben asla çizgimi bozmam. 18 ay oldu. 18 aydır aynı karakterde devam ediyorum. Çok şükür.
İzlenmelerde yükselme, azalma var mı?
Hocam o zaman zaman oluyor. Zaman zaman artıyor. Zaman zaman azalıyor. Her zaman oluyor öyle şeyler. Ama önemli olan niyetimin benim her zaman bozuk olması. En önemlisi o.
En çok izlenme sayısını kaç gördün? 50 bin var mıydı?
92 bin, 93 bin, 94 bin.
90 mıydı? Maşallah. Yani gerçekten çok acayip bir rakam.
Zaten Türkiye rekoru bende. Türkiye rekoru bende, izlenme rekoru. 766 bin.
Maşallah. Tebrik ederim.
Evet hocam.
Güzel bir yarıştı. Çok çekişmeli geçti. Geldin geldin sapladın gidiyorsun.
Ne güzel yarıştı. Bok gibi bir yarıştı. Bastım, mahvettim seni. Ne ya güzel yarıştı.
Ama bir gün bu sözlerin tamamını sana geri iade ederim.
Güzel miydi bu yarış? Neye güzel bir yarış? 323 tıklama almışsın. Neye güzel ya? Güzel yarış mı bu?
Yendin işte, daha ne? Tebrik ederiz.
Güzel yarıştı diyor ya. Çok güzel yarıştı. Hadi görüşürüz hocam.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Hadi. Allah ya. Beynimin içinde yayın yapıyorum ya. Yemin ederim ya. Metin sen